Heyecanlı bir Türk destanına hazır mısınız? Bugün sizi Dede Korkut hikayelerinin en dokunaklı, en yiğit aşk öykülerinden birine götürüyorum. Bamsı Beyrek ve Banu Çiçek'in destanına. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde, uçsuz bucaksız Oğuz ilinde, yiğitliğiyle ün salmış Bamsı Beyrek adında bir delikanlı yaşardı. Cesareti, mertliği ve güzel ahlakıyla herkesin gönlünde yer ederdi. Bir toy gününde iki büyük oba bir araya geldi. İşte o gün Beyrek, ok atışıyla ve zarafetiyle dillere destan Banu Çiçek'i gördü. Beyrek'in bakışı ona düştüğü anda sanki ikisinin kaderi aynı anda yazılmış gibiydi. Banu Çiçek de Beyrek'in yiğitliğine hayran kaldı. İki gönül birbirini daha ilk anda tanıdı. Toy boyunca yarıştılar. Ok attılar, at koşturdular, mızrak salladılar. Hangi yarışa girseler birbirlerine denk düştüler. Bu denkliğin ardında ise artık herkesin gördüğü gizli bir bağ vardı. O gün bu iki genç nişanlandı. Daha çok gençtiler ama kalpleri çoktan birbirine emanet edilmişti. Yıllar geçti, sonunda düğün günleri yaklaştı. Beyrek, yiğit arkadaşlarıyla ava çıktığında düşman beyleri ona hain bir pusu kurdu ve onu esir aldılar. Oğuz yurduna kara haber ulaştı. Bamsı Beyrek öldü. Bu söz, Banu Çiçek'in yüreğini bir hançer gibi parçaladı ama o yine de inanmadı. Benim Beyrek'im ölmez, dedi. Döner, ben de beklerim. Beyrek uzun yıllar zindanda kaldı. Demir parmaklıklar arasında onu ayakta tutan tek şey, Banu Çiçek'e duyduğu aşktı. Bir gün nöbetçilerin dalgınlığını fırsat bilip zincirlerini kopardı ve kaçtı. Rüzgar gibi Oğuz iline doğru koşarken içinden tek bir cümle geçiyordu. Ben dönmeden o düğün kurulmaz. Beyrek'in geri döndüğü haberi obaya yıldırım gibi düştü. Herkes onu sevinçle karşıladı. Banu Çiçek haberi duyduğunda gözyaşlarına hakim olamadı. Umudunun boş olmadığını anlamıştı. Dışarı fırlayıp Beyrek'e koştu. Onu görünce boynuna sarıldı ve şöyle dedi. Ben sana öldü demedim, dönersin dedim. Büyük bir toy kuruldu. Yılların hasreti o gün sona erdi. Bamsı Beyrek toy meydanında şöyle söyledi. Aşk sabır ister, yiğitlik kılıçtan önce sadakatle ölçülür. Böylece iki gönlün hikayesi mutlu bir kavuşmayla tamamlandı. Çünkü gerçek sevgi zamana değil, vazgeçmemeye dayanır. E böyle keyifli içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.